Herkese selamlar, merhabalar değerli memur adayları. KPSS tarihinin ilk Türk İslam Devletleri ünitesine başlamışık. İkinci videomuzdayız. Peki bugünkü konumuz ne? Büyük Selçuklu Devleti. Muhakkak soru gelebilecek konulardan birisi. Çok çok önemli. Pür dikkat dinleyelim. Evet, şimdi sizlere buraya haritayla başlamak istiyorum. Şöyle bir harita çizeceğim. Elimizden geldiğince şöyle bir haritamızı çizelim. Şurası bir Türkiye haritası olsun. Tamam. Burasına biz diyelim ki hocam burası Türkiye. Tamam. Şurada da Türkiye'nin yanında şöyle şu tarafta Abbasi Devleti var hocam. Abbasiler var. Şu tarafta İran tarafı diyebiliriz. Şii Büveyhoğulları var. Bunu biliyoruz. Ve bunların hepsini kavrayan şöyle diyelim. Hatta tabii şöyle çok uzatmayalım. Şöyle diyelim. Şu bölgede de Büyük Selçuklu Devleti var şu tarafta. Yani yakınlar birbirine en azından şekil olarak, mantık olarak. Bu coğrafyada kurulan bir devlet Büyük Selçuklu Devleti. Burası da, burada kim var hocam? Bizans var. Tabii şuralarda Gürcüler var. Yani Gürcü ve Ermeni kuvvetler var bu tarafta. Şu tarafta Gürcü kuvvetler daha fazla. Bu taraflarda Ermeni kuvvetler var vesaire. Bunu anladık şekil olarak. Şimdi 1040 yılında yapılan bir savaş var. 1040 yılında. Zaten birazdan bahsedeceğim. Dandanakan Savaşı. Dandanakan Savaşı sonucunda İran'da kuruluyor. İran'da kuruluyor. Tabi Şibiyoğulları ve Abbaslar da oraya yakın olduğu için bunları biliyoruz. <clears throat> İran'da kuruluyor hocam. İran'da kurulmalarından dolayı resmi dilin Farsça olduğunu zaten birazdan bahsedeceğim. Oraya <clears throat> sonra yeniden değiniriz. Şimdi şöyle, Abbaslar çok Şibiyoğullarından çok ciddi baskı yiyorlar. Hatırlayın, Büyük Selçuklu Devleti'nden önce Şibiyoğullarını korumaya karşı kim vardı? Gazneliler var değil mi? Gazneliler koruyordu. Korumuştu Abbasileri. Gazneliler yıkılınca bir boşluk var. Orada Şibiyoğulları Abbasiler üzerine bir savaş, saldırı düzenliyorlar. Hatta Abbasilerin içlerine kadar giriyorlar. Merkezine kadar geliyorlar arkadaşlar. Burada Büyük Selçuklu Devleti bu tehlikeyi önlediği için de birazdan söyleyeceğiz. Çok önemli. Özellikle 1055 yılında Tuğrul Bey tarafından Abbasiler Şibiyoğullarına karşı koruduğundan dolayı Tuğrul Bey'e bir ünvan verecek. Onu birazdan yazılı olarak göreceğiz zaten. Siz sadece Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulduğu coğrafyayı burada görmüş olun diye söyleyeyim. Tamam. Şurada bir kez daha söyleyelim. Yukarıda Ermeni kuvvetler fazla. Yine burada da Gürcü kuvvetler var. Gürcü Ermeni kuvvetler var.
Pekala, başlayalım o zaman notlardan. Şöyle yapacağız. 1040 yılında Dandanakan hocam tabii ki de şurası K. Dandanakan Savaşı sonucunda İran'da kurulmuşlardır. Kurucusu Tuğrul Bey'dir. Dikkat, önemlidir. Kurucular önemli her zaman. Ve İran'da kurulmalarından dolayı resmi dili Farsçadır. Kısa bir burada değinelim. Şimdi siz bir yerde resmi diliniz Farsça ama siz Türksünüz. Bu ne olacak? Devletin kısa süreli olmasına ne olacaktır? Zaten bakın 1040-1157. Ne yapacak ister istemez Türkçe özelliğini, yani Türklük özelliğini yavaş yavaş kaybedeceksin dil olarak. Çünkü resmi dilin Farsça, halk arasında da bu konuşulmaya başlayacak. Çünkü kurulduğu bölge zaten Farsça üzerine. Dandanakan Savaşı öncesi Çağrı Bey tarafından Anadolu yurt edinme amaçlı keşif hareketleri yapılacak ama Bizans bunu önemsemeyecek. Sadece keşif hareketleri. 1048 yılına geldiğimiz zaman, yani kurulduktan 8 yıl sonra Bizans ve Bizans'a bağlı birlikler ile, yani Gürcülerden ve Ermenilerden bahsediyoruz, Pasinler Savaşı yapılacak ve Pasinler Savaşı sonucunda Gürcü Kralı Liparit esir olarak ele geçirilecek. Yine bu da önemli bir kralın esir olarak ele geçirmesi önemli. Bunun tabi birçok kazanımı olacaktır. 1055 yılında Tuğrul Bey ne dedik? Abbasileri Şibiyoğulları baskısından kurtaracak dedik. Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Tuğrul Bey Bağdat seferini düzenleyecek ve bunu kurtarmalarından ötürü de Abbas halifesi Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını verecek. Şimdi Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarıysa aslında artık şu anlama gelmiyor mu? Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı demek aslında bir nevi tüm coğrafyanın hakimiyeti anlamında değil mi? Yani Abbasilerden de üstün bir konumda olmuyor mu? Bu unvanla. Çünkü bu unvan boşuna verilmedi. Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde anlayalım. 1064 yılına gelindiğinde Sultan Alparslan Ani'yi fethedecek. Ani günümüzdeki Kars ili sınırlarında bulunan Ani harabeleri zaten duymuşsunuzdur. Ani'yi fethedecek ve kendisine Ebu'l-Feth dediğimiz fetihlerin babası unvanı verilmiştir. Ve evet, geldik Malazgirt Savaşı'na. Evet, 1071 yılında Bizans İmparatorluğu ile bir Malazgirt Savaşı yapıldı hocam. Anadolu'nun kapısının Türklere açıldığı savaştır. Sonuçlarına baktığımız zaman Anadolu'da ilk Türk İslam devletleri kuruldu. Birazdan değineceğiz onlara. İlk defa Bizans İmparatoru esir düştü. Romen Diyojen. Zaten Diyojen Alparslan arasında olan bir savaştı. Sultan Alparslan arasında olan bir savaş. Esir düşecek.
Türkleri durduramayan Bizans Avrupa'dan yardım isteyerek Haçlı seferlerini başlatacak bu olay sonucunda. Türklerin batıya doğru ilerleyişi hızlanacak. Artık geliyoruz batıdan. Sultan Alparslan'a İslam ülkelerinin sultanı unvanı verilmiştir. Not: Malazgirt'e yurt açan Miryokefalon Savaşı'nı biliyorsunuzdur. Ona yurt tutan ve Büyük Taarruz'da da yurt kurtaran savaşları denmiştir. Bu soru olarak gelmesi her zaman yüksek ifadelerdir. Peçenekler ve Uzlar Malazgirt Savaşı'na taraf değiştirerek Bizans'ın yenilmesine etkili olmuşlardır hocam. Çünkü bakın şimdi Peçenekler ve Uzlar Bizans ordusunun ücretli asker olarak çalışıyorlar ve karşılarında da aynı dini konuşan, ne bileyim akrabaları vesaire zaten tanıyorlar savaş esnasında. İşte çekilen bayraklardan, işte yapılan hareketlerden vesaire diyelim. Peçenek ve Uzlar bunları tanıyınca ne oluyor? Karşı tarafa geçiyorlar. Ve karşı tarafa geçince de aslında çünkü çok ciddi bir sayısal fark var. Peçenekler ve Uzlar da geçince ne olacak? Bizans bir şey olacak diyecek. Ne oluyor? Yani bakın bayağı asker gidiyor o tarafa doğru. Burada da tabii Bizans'ın yenilmesinde etkili olmuşlardır. Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi ise Melikşah dönemidir. Bu dönemden sonra bir şeyin en parlağından sonra tabii ne olacak? Düşüşe geçecek. Zirveden düşüş başlayacak. Evet, Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma nedenleri. Bakın buralar önemli ve buradan çok yakın bir tarihte soru geldi. Yine gelebilir. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma dönemi. Haşhaşilik, batinilik faaliyetleri sonucu Hasan Sabbah gerçekten çok nasıl diyelim, Alamut Kalesi, bakın evet yanlış hatırlamıyorsam Alamut'tu. Alamut Kalesi çok burada. Bununla ilgili hatta kitaplarda okuyabilirsiniz. Alamut Kalesi. Şimdi Haşhaşilik, batinilik faaliyetleri ne demek? Bunlar devletin içerisinde girerek bir şekilde zaten isimden de bu Haşhaşilerden geliyor. Bu Haşhaşi hikayesini burada anlatmayacağım. Yani çok da uzatmamak adına ama sizler bunu açıp okuyabilirsiniz. Bu Hasan Sabbah. Onu da not alalım şuraya. Hasan Sabbah. Bunu not alalım. Bunun sonucunda birçok devlet adamı öldürülecek ve bu birçok devlet adamının öldürülmesi de aslında yıkılma nedenleri arasına girecektir. Gerçekten mesela Nizamül Mülk, Vezir Nizamül Mülk o zaman devletin aklı öldürülünce ne olur? Sıkıntıya girer devlet tabii ki de. Sonuçta büyük bir coğrafyadan da bahsediyoruz. Abbasilerin gizli faaliyetleri bu da önemli. Neden? Çünkü sen Dedin ki 1055 yılında ben Şibiveyoğullarından beni kurtardığın için ben sana dedim ki Tuğrul Bey, Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarını verdim. Aslında yağmurdan kaçarken doluya tutulmuşlar hesabı. Sonuçta kimse ki yani bir devlet bir devlete öyle iyiliği için yardım etmez. Değil mi? Oradan Abbasilerin neden gizli faaliyette bulunduğunu da çıkartabilirsiniz. Onlar da aslında istemiyorlar şeyi. Şibiveoğullarından kurtardılar eyvallah ama ondan daha da çok üste gelebilirler diye. Oğuzların devlete küsmesi ve isyan etmeleri. Oğuzları zaten çok hakikaten şey yani devlete küstürülünce sıkıntı çıkartacak bir durum. Tabi taht kavgaları zaten bilinen bir şey. Melik ve Atabeylerin, Melikler hükümdarının oğlu Büyük Selçuklar'da. Atabeyler de onların Osmanlı'daki Lala karşılığı gibi. İslamiyet öncesinde de Tigin diyorduk. Tigin hükümdarın oğlu. Tigin hükümdarın oğluyla Melik karşılık. Yani Melik'le İslamiyet öncesindeki Tigin aynı karşılığa geliyor. Atabey ise hocam İnal, Ataman dediğimiz aynı kişiye giriyor. Yani Melik'i eğiten kişi, yani hükümdar oğullarını eğiten kişi diyebiliriz. Ve özellikle 1141 yılında Kara İtalya ile yapılan Katvan Savaşı'nın kaybedilmesi de etkili olacak ve Sultan Sencer'in ölümü de etkili olmuştur hocam. Tamam. Tabi Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra Anadolu'da birçok devlet kuruluyor. Bunlardan İran Selçukluları, Kirmen Selçukluları, Türkiye Selçukluları, Suriye Selçukluları olmak üzere Türkiye Selçuklularını çok yakında işleyeceğiz. Birçok Atabeylik de kuruluyor. Şam Atabeyliği, Musul ve Halep, Azerbaycan, Fars Atabeyliği gibi. Diğer isimleri de Börüler, Zengiler, İldenizler ve Salgurlar olmak üzere. Tamam arkadaşlar. Haritayı bir kez daha gösterelim. Anadolu'da da dedik ya birçok işte burada Çakabeyli var hocam. İzmir çevresinde Çakabeyli var. Bunun haricinde Danişmentliler var. Desmaç diye de kodlamıştık. İşte Mengücekler, Artuklar Mardin bölgesinde. Saltuklar. Tabii Saltuklar yukarıda oluyor değil mi? Evet. Şimdi sadece biz Faris'i gösteriyoruz. Faraz'ı gösteriyoruz zaten de. Evet. Yaklaşık bu şekilde. Burada da dedik ki bu savaştan sonra da Anadolu'da beylikler kuruluyor. Beylikler dönemi var. Evet. 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra dikkat edelim, tamam. Evet, şimdi burada buraya kadar anlattıklarımızla ilgili 7 sorumuz var. Gelin bunlara birlikte bakalım ve konuyu tekrar etmiş olalım. 1040 Dandanakan Savaşı'yla nokta noktayı yenerek kurulan devlet Büyük Selçuklu Devleti'dir. Gazneliler değil mi?
Gaznelileri yeniyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nin resmi dili neydi hocam? Farsçaydı. Farsça. Tuğrul Bey Abbas halifesini Şiibiveyoğulları tehlikesinden kurtarınca aldığı ünvan neydi hocam? Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı ünvanı verildi. 1064 yılında Sultan Alparslan Ani'yi fethederek Ebu'l Feth, fetihlerin babası ünvanını verilmiştir. Burayı gördük. Tamam, devam edelim. Peçenek ve Uzlar taraf değiştirerek Malazgirt Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti tarafından kazanılmasında bu savaşın yardımcı olmuşlardır. Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi Melikşah dönemidir. Melikşah, Sultan Melikşah dönemi. 1071 Malazgirt Savaşı sonrası Sultan Alparslan'a verilen ünvanın adı neydi hocam? İslam ülkelerinin sultanı. İslam ülkelerinin sultanı ünvanı verilecektir. Evet hocam, Büyük Selçuklu Devleti'ni anladık mı? Önemli bir yer. Bakın burada detaylı bir şekilde bahsettik. Özellikle yıkılma nedenleri muhakkak sorulabilir. Malazgirt Savaşı zaten söylemeye gerek yok. Yine Sultan Alparslan'ın Ani'yi fethetmesi yine önemli bir olay. Pasinler Savaşı'nı biliyoruz. Hangi savaş sonucunda Dandanakan, Dandanacan değil Dandanakan Savaşı sonrasında yine keşif hareketlerini görmüş olduk. Haritayı zaten göstermiştim. İslam devletlerini bu şekilde ikinci videosunda Büyük Selçuklu Devleti'ni hallettik. Üçüncü videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.